Evet, böbreğe ait verilen yapılardan hangisinde geri emilim olmaz? Geri emilim proksimal tüp, Henle kulpu, distal tüp, idrar toplama kanalları boyunca gerçekleşir. Şöyle U borusu şeklinde ya. Proksimal tüp, Henle kulpu, distal tüp, idrar toplama kanalları boyunca gerçekleşir. Bowman kapsülünde geri emilim olmaz. Bir başka bilgi. Akyuvarlar Bowman kapsülüne geçer mi? Glomerulus'tan Bowman kapsülüne kan plazmasının bir kısmı, kan proteinleri, kan hücreleri, alyuvar, akyuvar, trombosit hariç su, tuz, glikoz, aminoasit, üre, ürik asit, vitamin, kreatin gibi maddeler geçer. Yani neymiş? Akyuvarlar hariçmiş. Kreatin Bowman kapsülüne geçer mi? Glomerulus'tan Bowman kapsülüne geçen süzüntü içerisinde sodyum, klor, magnezyum ve benzeri iyonlar, glikoz, aminoasitler, vitaminler, üre, ürik asit, amonyak, kreatin, inorganik tuzlar gibi hücre zarından geçebilen maddeler bulunur. Glomerulus'tan Bowman kapsülüne geçen süzüntü içinde sodyum, klor, magnezyum ve benzeri iyonlar, glikoz, aminoasitler, vitamin, ürik asit, amonyak, kreatin, inorganik tuzlar gibi hücre zarından geçebilen maddeler geçerler. Yani bakın glomerulus'tan Bowman kapsülüne. Bowman kapsülüne yağ asidi geçer mi? Bowman kapsülü tek zarlı epitel yapıdan oluşmaktadır. Sir William Bowman'ın bu yapıyı keşfetmesi sonucu yapı Bowman ismini almıştır. Görevi ortamdaki yüksek kan basıncından dolayı glomerulus kılcal damarındaki Bowman kapsülüne aminositler, glikoz, inorganik maddeler, üre, ürik asit ve su geçer. Burada yağ asidi var mı? Yok.